Ben sana bir şeyler vereceğim. Sen de ne olduğunu anlamaya çalışacaksın, tamam mı Emir Asaf?
Tam.
Al bakalım, bu neymiş acaba?
Sen.
Tren. Hangi tren?
Çuva.
Thomas. Evet. Ver bakalım şimdi. Bir tane daha soruyorum. Bu neymiş acaba?
Şeytan abada.
Evet, telefon araba. Doğru söyledin. Telefon arabayla tren. Şimdi sıra bunda. Bu neymiş acaba?
Çiçekçi aba.
Evet, Şimşek McQueen araba.
Abada.
Doğru bir tane.
Evet.
Açma, daha soracağım. Bu neymiş acaba?
Sen, sen şidal bu.
Bu ne?
En bebek şah.
Bebek krem. Evet. Aferin sana. Peki bu neymiş acaba?
Uçak, uçak, uçak.
Uçak. Evet, doğru söyledin. Bu da küçük uçak. Şimdi bu ne acaba?
Sarada bebek.
Çangır çıngırak değil mi? Evet, bebeğin çıngırağı bu da.
Güzel. Evet.
Peki bu neymiş acaba?
Düdük, düdük pata didam yapam tam.
Gözlük. Evet, senin gözlüğün. Evet. Ver bakalım. Şimdi son bir tane soracağım. Bu ne acaba Emir Asaf?
Teton, teton bir pi.
Senin telefonun.
Bizim baba.
Evet. Harikasın ya. Son bir şey daha sorayım mı?
Papa.
Bu ne acaba?
Baba atarina.
Lina'yı açtığımız kumanda. Evet. Tebrik ederim ya. Her şeyi bildin. Açabilirsin gözünü. Aa, bunların hepsini bildi.
Akar bu. Anne diyor, akar.